Çamlıca Köyü'nde bizi bekleyin. Senede bir gün, o da bugün. Evinde kabak yapmayanlar, korkudan kaçanlar bekleyin. Bocuk geliyor.
Edirne'nin Keşan ilçesine bağlı Çamlıca beldesinde bin yıllık gelenek olan Bocuk Gecesi ilginç görüntülere sahne oldu.
İşte geliyoruz. Beklenen gece. Bocuk geliyor. Bocuk geliyor. Takip edin beni. Bu akşam çok kapı çalınacak ve bocuk, bocuk sesiyle Çamlıca.
İstanbul, Tekirdağ, Kırklareli ve daha birçok ilden gelen yüzlerce vatandaş Keşanlarla birlikte yüzlerini boyayıp çeşitli maskeler takarak doyasıya eğlendi.
Ne yapalım? Ne yapalım? Şöyle bağıralım mı? Bocuk! Bocuk! O zaman ne yapalım? Biz de diğer tarafa gidip bocuk bağırıp bir şeyler yemeye çalışalım. Bocuk! Bocuk! Takip edin beni arkadaşlar. Bakalım hangi kapıyı, hangi camı açacaklar? Ve bize bu akşam o lezzetli kabaklardan kim sunacak? Hazır mısınız kabak yemeye?
Tarihi çok eskilere dayanan Balkan geleneğini sürdüren vatandaşlar birbirinden ilginç ve renkli görüntülere sahne oldu. Bocuk Gecesi'nde beyaz çarşaf giyip yüzlerini boyayan yüzlerce insan sokaklara çıkıp pencerelere vurarak ev sakinlerini korkuttu.
Bocuk gecesinde nihayet bir ışığı yanan cam bulduk. Bakalım bu evden kimler çıkacak? Bocuk! İşte nihayet bocuk! Oo! Bocuk gecesi! Yiyin dostlarım! Yiyin dostlarım! Of! Bocuk!
Makyaj ve kostüm yarışmalarının da yapıldığı karnavalda renkli anlar yaşandı. Bocuk Gecesi'nin kış mevsimindeki en sert gecenin simgesi olduğu, bu gece suya atılan tahtanın sabah su üzerinde donmuş olarak bulunması halinde o evdekilerin yıl boyunca sağlıklı, dayanıklı ve güçlü olacağı varsayılıyor. Türk halk kültürüne ait gecede her evde mutlaka kabak pişiriliyor. Bunun yanı sıra ince akıtma, kar suyunda haşlanmış mısır, armut, ayva, çekirdek, badem, kuzinede fırınlanmış yer fıstığı ve ceviz yeniliyor. Aile halkı, komşular ve akrabaların katıldığı gecede gençler çarşaflara bürünerek komşularını bocuk geliyor diye korkutuyor.
Bocuk! İşte nihayet bocuk! Oo! Bocuk gecesi! Yiyin dostlarım! Yiyin dostlarım! Of! Bocuk!
Bocuk diye adlandırılan varlığın beyazlar içinde insan görünümünde gezdiğine, bocuğun kabak pişen eve gelip kötülük yapmayacağına inanılıyor.
Çok eğlenceli bir gece. Burada her, herkesi kork- korkutmak için geliyoruz.
Edirne'den böyle bir şey hiç beklemiyordum. Bir teyzeyle karşılaştık. Bayağı burada doğmuş. İşte normalde işte hep kar yağıyormuş. E, beyaz çarşafları şey yapıp karda kayıyorlarmış falan. Ve o zaman sadece yaşlılar makyaj yapıyormuş. Şu an tabii biraz daha turistik olmuş ama harika olmuş. Elindeyken görmek inanılmaz eğlenceliydi. Böyle bir kültür ve geleneği devam ettirdiği için e, muhtarı ayrıca tebrik ediyorum.
Ee, biz Çanakkale'de okuyoruz normalde. Instagram'da görüp geldik. Ya hiç böyle bir köy hayatımda görmedim. Çok eğlenceli, herkes çok mutlu. Bunu bu kadar benimsemiş olmaları da çok güzel. Çok hoş bence. <laughs> Eğlendik, güzel bir deneyim oldu bizim için.